Selam. İlk kez el modelliği yaptım. Hadi birlikte günüm nasıl geçmiş ona bakalım. Tırnak yapımı ve çekim için Alsancak'ta bulunan Noknail Stüdyo'ya geldim. Davetleri için kendilerine bir kez daha çok çok teşekkür ederim. Burası oldukça şirin ve samimi bir mekan ve ekipteki herkes inanın birbirinden tatlı. Artık yavaştan başlıyoruz. Önce tırnaklarımdaki eski işlemle vedalaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi çıkarmalara doyamıyoruz. Hunharca çıkarıyoruz. Sonra biraz törpü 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 ve manikür aşamasına geçiyoruz. Burada kameramanımızın tabiriyle tırnak etlerime müdahalede bulunuluyor. Ve fazlalıklar adaya veda ediyor canlarım benim. Sonra ince bir jel uygulamasının ardından protez işlemine geçiyoruz. Bu arada ben hayatımda ilk kez protez tırnak yaptırdım. Benim için bayağı değişik bir deneyimdi. Kalıplar yerleştirilip jel protez uygulanıyor. Kuruduktan sonra da yine tırnaklarıma törpüyle şekil veriliyor. Alkolle şöyle foşur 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 yapıyoruz. Tırnaklarım ojesiz bile bayağı güzel oldu bence. Uzun tırnaklara zaafım var zaten, sürekli dokunmak istiyorum. Şimdi artık işin en heyecanlı kısmına geçiyoruz. Nail art zamanı. Tabii ki çam ağacısız olmaz. Çam ağacı yapmayanı dövüyorlarmış Aralık ayında. Ve sonunda bitti. Mükemmel oldular. Artık çekime geçiyoruz. Burada Nazım abi benimle birlikte yepyeni bir akım başlatıyor. Bayağı eğlenceliydi. Kızlarla Fransız Kültür Merkezi'nde her yıl kurulan Noel Pazarı'nı biraz gezerek kendimizi ödüllendiriyor ve günü böyle kapatıyoruz. Görüşürüz.